Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, oldukça güzel, yapımı kolay, şık bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım. Ee, ipim de kar topu ve beyünü orta kalınlıkta güzel bir sarının tonu. Şimdi modelime gelince arkadaşlar, ben kamera arkasında ilmeklerimi attım bu arada. E, ilmeklerimiz, e, ilmek sayımız altı ve altının katları artı bir ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Şişime ben on dokuz ilmek attım. E, iki üç sırada lastik örgü ördüm. E, ön yüzden modeli e, örmeye hazır hale getirdim arkadaşlar. E, şimdi modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi örgümüzün ön yüzden birinci sırasıyla başlıyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada bir ters bir düz ilmeğim var. Bu ikisinin şuradan arasından şöyle bakın ters ilmeğim ve düz ilmeğimin şöyle arasından batarak şişimle buradan bir ilmek çıkarıyorum. Sağ şişimi alıyorum. Bir artırma yapıyorum ve tekrar bu ilmeğimi örüyorum. üç ilmek çıkarmış olduk. İpi bana doğru aldım. iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz. İpimi bana doğru aldım. Modeli bir kez kurduk. Buraya kadar, şu düz ilmeğe kadar modelimizi bir kez kurduk. Bu düz ilmeğimiz ara ilmeğimiz. Bu hep model boyunca böyle devam edecek. Hatta, hatta bir sonraki sıralarda selanik olarak öreceğiz bunu. İpi bana doğru aldım. İkinci kez kuruyorum modeli. İki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi bir ters ilmeğim ve bir düz ilmeğim var. Bu ikisinin arasından şöyle şişimle batıp buradan bir ilmek çıkarıyorum. Sağ şişimde ilmeğim. Tekrar artırma yapıyorum ve ters ilmeğimi örüp burada üç ilmek elde etmiş oluyorum. İpi bana doğru aldım. iki ilmek ters. İkinci modeli de kurmuş olduk. Şimdi burada yine ara modelimiz bir düz ilmeğimi ördüm. İpi bana doğru aldım. iki ilmek ters. Üçüncü kez kuruyorum modeli.
İki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şu ters ve düz ilmeğimin arasından şöyle batarak buradan bir ilmek çıkarıyorum. Sağ şişimde artırma yaptım ve ters ilmeği örüp burada üç ilmek elde etmiş oldum. İpi bana doğru aldım. iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım ve kenar ilmeğimi de örüp ön yüzden birinci sırayı tamamlamış oldum. Arka yüzde ve ikinci sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım, ipimi arkaya aldım. Burada düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters örüyorum. Bakın iki düz ilmeğimiz var. Düz ördüm. Şimdi şurada artırdım. Üçlü ilmeğimi ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Burada iki düz ilmeğim var. İki düz ilmeğimi örüyorum. İpi bana doğru aldım. Bakın burada ara ilmeğimiz bir ters. İpimi arkaya aldım. Yine burada iki düz ilmeğim var. İki düz ilmeğimi örüyorum. İpi bana doğru aldım. Bakın artırdığımız ilmeklerimiz üçünü de ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Sırada iki düz ilmeğim var. İki düz ilmeğimi ördüm. İpi bana doğru aldım. Burada bakın bir ters ilmeğimiz var. Ara ilmeğimiz. Her modelin arasında olan ilmeğimiz. Yine iki düz ilmeğim var. İki düz ilmeğimi ördüm. İpi bana doğru aldım. Artırdığım ilmeklerim, bunları ters örüyorum. İki düz ve kenar ilmeğimi örüp arka yüzden ikinci sırayı tamamlıyorum. Düzleri düz, tersleri ters ördük. Şimdi ön yüzde üçüncü sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada şimdi bakın iki ters ilmeğimiz var. Bir tanesini örüyorum. İpimi arkaya aldım. Diğer ters ilmeğimi örmüyorum. Şimdi şurada e, birinci sırada artırarak elde ettiğimiz şu üç ilmeğin birincisini bu ters ilmekle birlikte şöyle sağa doğru ikisini birlikte örüp kesiyorum. Ortada kalan düz ilmeğimi yine düz ördüm. Kalan üçüncü düz ilmeğimi de yanındaki ters ilmekle birlikte yönlerini sola doğru çevirerek ikisini birlikte örüp kesiyorum. Böylece hem ilmek sayımızı da eşitlemiş oluyoruz arkadaşlar. Çünkü birinci sırada artırma yapmıştık. İlmek sayımız artmıştı. Bu vesileyle bu sırada ilmek sayımızı da normal sayısına getirmiş oluyoruz. Şimdi kalan bir ters ilmeğimi örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi bu düz ilmeğim bakın burada var, e, şurada var. Modellerimizin arasında düz ilmeğimiz var. Bu düz ilmeğimi Selanik örgü öreceğim. Yani şöyle değil, şu alttan, bakın şuradan alttan batarak şöyle düz örüp Selanik örgü oluşturmuş oluyorum. Şimdi iki tane ters ilmeğimin bir tanesini örüyorum. Diğerini örmeden yine aynı şekilde şu artırdığım ilmeklerin üç ilmeğin birincisiyle yanındaki ters ilmeği sağa doğru ikisini birlikte örüp kesiyorum. Ortadaki ilmeği düz ördüm ve üçüncü düz ilmeği de yanındaki ters ilmekle birlikte sola doğru yönlerini çevirerek sola doğru bir kesme işlemi yapıyorum. İpi bana doğru aldım. Kalan ters ilmeğimi ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine aradaki düz ilmeğimi bu şekilde değil de şöyle alttan şuradan batarak Selanik örgü örüyorum. İpi bana doğru aldım. Yine iki ters ilmeğimin birincisini ördüm. İpimi arkaya aldım. İkinci ters ilmeğimi burada üç tane artırdığım düz ilmeklerin birincisiyle birlikte ters ilmeğimi ikisini sağa doğru kesiyorum. Ortadaki düz ilmeğimi ördüm. Kalan düz üçüncü ilmeğimi soldaki ters ilmeğimin ilmeğimle birlikte şöyle yönlerini sola doğru çevirerek kesiyorum. İpi bana doğru aldım. Kalan ters ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğimi de örüp üçüncü sırayı bu şekilde tamamladım. Hem artırdığımız ilmeklerimizi de buradaki kesme işlemleriyle birlikte e, eksiltmiş olduk. Normal sayıya döndük. Şimdi arka yüzde dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Yine bu sırada düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Düz ilmeğimi ördüm. üç tane ters örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters örüyoruz arkadaşlar. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeğimi örüyorum. İpi bana doğru aldım. Bir ters ilmeğim var, onu ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir düz ilmeğimi ördüm. Bakın üç ters ilmeğim var. Üçünü de örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz, ipi bana doğru aldım. Bir ters, ipimi arkaya aldım. Bir düz, üç ilmek ters, bir ilmek düz ve kenar ilmeğimi de örüp dördüncü sırayı tamamladım. Böylece modelimizi bir kez kurmuş olduk arkadaşlar. Ee, çok anlaşılmıyor olabilir. Dilerseniz bir kez daha hızlıca e, beraber yapalım. Daha anlaşılır olacaktır. Şimdi modelimizi ikinci kez kuruyoruz. Aynen birinci sıradan itibaren yaptığımız işlemlerin aynılarını tekrarlıyoruz.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters örüyorum. bir, iki. iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi şu iki düz ilmeğimin şöyle arasından batarak buradan bir ilmek çıkardım. İpimi doladım, artırmamı yaptım ve birinci düz ilmeğimi düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Burada üç ilmek elde etmiş olduk. Artırma yaptık. Şimdi iki ilmek ters örüyorum. bir, iki. Ortadaki ilmeğimi yine alttan batarak şöyle selanik örüyorum. Bir modeli tamamlamış olduk. Ortadaki düz ilmeğimizi selanik ördük. İpi bana doğru aldım. iki ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Şimdi kalan iki düz ilmeğimin yine arasından şöyle şişimle batarak buradan bir ilmek çıkardım. İpimi doladım, artırmamı yaptım ve bir ilmek daha düz ördüm. İpi bana doğru aldım. iki ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Aradaki selanik ilmeğimi yine şöyle alttan batarak örüyorum. İpi bana doğru aldım. iki ilmek ters. bir, iki. İpimi arkaya aldım. Kalan iki düz ilmeğimi şöyle arasından batarak buradan ilmeğimi çıkarıyorum. Doladım, artırmamı yaptım ve bir düz ilmek daha örüp burada artırma işlemimi yapıyorum. İpi bana doğru aldım. iki ilmek ters ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. İkinci kez kuruyoruz modelimizi ve birinci sırayı ön yüzden tamamladık. Arka yüzde ve ikinci sırada yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi düzleri düz, tersleri ters örüyoruz arkadaşlar. Bakın, düz ilmeklerimi ördüm. Artırdığım ilmeklerimi de ters örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde modelimiz hep bu şekilde arkadaşlar. Başından sonuna kadar arka yüzde farklı bir işlem yok. Düz ilmekler düz, ters ilmekler ters şeklinde örülüyor. Ben sıramı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet, sıramı tamamladım. Düzleri düz, tersleri ters ördüm. İkinci sırayı tamamladım. Şimdi ön yüzde üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi iki ters ilmeğimin birincisini örüyorum. Diğerini artırma yaptığım şu üç ilmeğin birincisiyle sağa doğru ikisini birlikte örüp kesiyorum. Ortadaki ilmeğimi yine düz ördüm ve kalan üçüncü ilmeğimi yanındaki ters ilmekle birlikte sola doğru çevirerek birlikte örüp kesiyorum. Kalan bir ters ilmeğimi de ters ördüm.
İpimi arkaya aldım. Aradaki selanik ilmeğimi yine şöyle alttan batarak, bakın şuradan batarak örüyorum. İpi bana doğru aldım. Yine iki ters ilmeğimin bir tanesini örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şu üç düz ilmeğimin artırdığım ilmeklerimin birincisiyle yanındaki ters ilmeği ikisini sağa doğru birlikte örüp kesiyorum. Ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Kalan düz ilmeğimi yanındaki ters ilmekle birlikte sola doğru çevirip kesiyorum. Böylece artırdığımız ilmeklerimizi de eksiltmiş oluyoruz. Bir ters ördüm. Bir arkaya aldım. Yine selanik ilmeğimi alttan batarak örüyorum. Selanik örmeye devam ediyorum bu ilmeğimi. Ve iki ters ilmeğimin birincisini ördüm. Diğerine şu üç artırdığım ilmeğin birincisiyle sağa doğru ikisini birlikte örüp kesiyorum. Ortadaki düz ilmeğimi ördüm ve kalan üçüncü düz ilmeğimi yanındaki ters ilmekle birlikte sola doğru çevirerek kesiyorum. İpi bana doğru aldım, bir ters ve kenar ilmeğimi örüp üçüncü sırayı tamamladım. Yaptığımız kesme işlemiyle birlikte bir önceki birinci sırada yaptığımız artırma işleminde ilmek sayımız fazlalaştığı için bu sırada üçüncü sırada ilmek sayımızı olması gereken sayıya da getirmiş oluyoruz kesme işlemi yaparken. Şimdi arkada dördüncü sıradayız ve son sıramız arkadaşlar. Yine ilmekleri düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde örüyoruz. Farklı bir işlem yok. Dediğim gibi düzler düz, tersler ters. Model boyunca arka yüzü hep bu şekilde örülüyor. Gördüğümüz gibi ilmekleri ben sıramı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Bakın, sıramı tamamladım. Düzleri düz, tersleri ters, arka yüzden tamamladım. Bakın modelimizi iki kez kurmuş olduk arkadaşlar. Oldukça kolay, dört sıradan oluşan çıtı pıtı çok da sevimli bir model arkadaşlar. Şimdi bakın ben kamera arkasında e, hazırladığım, ördüğüm büyük parçayı da size göstermek istiyorum. E, bu modelimi de e, şeyle e, koton iple ördüm. Alize koton iple ördüm arkadaşlar. Bu ipe de çok yakıştı. üç numarayla ördüm. Modelimizin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden de görüntüsü bu şekilde. Oldukça güzel, sevimli, kolay, çıtı pıtı bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu modelden e, neler yapılabilir? Her şey yapılabilir arkadaşlar. Çocuk örgülerinde, yeleklerde, süveterlerde, bebek battaniyelerinde, berelerde, dilediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Yetişkin örgülerinde, e, her yerde kullanabilirsiniz. Ben e, modelin alt kısmında tekstil tipi lastik kullandım arkadaşlar.
Böylece videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.